Selim, yeni Honda Jazz'la beraberiz bak. Şimdi Baba Oğul Test programımızda bu sefer yeni Honda Jazz var.
Evet.
Rengini beğendin mi?
Hı, beğendim.
Ne renk bu otomobil?
Torundu.
Turuncu, evet. Bak şöyle bir etrafında dönelim.
Bak ana bak.
Evet, senin de üzerinde sarı tişört var.
Ana.
Benziyor. Aynı değil ama benziyor bak. Şöyle bir etrafında dolaşalım otomobilin, sen de gel. İzleyiciler görsünler. Bütün tasarımı yeni çünkü otomobilin. Önü, arkası, bütün aydınlatma grupları.
Babacığım bunu da yaptık baba.
Evet bak, bir çekim daha yapmıştık, haklısın burada. Bak şu arka cam siyah Selim, neden biliyor musun? Bak arka camın siyah olması özellikle çocuklu aileler için çok önemli. Çünkü orada oturan çocuklar güneşten daha az etkileniyorlar. Oraya perde takmana, başka bir şey harici aksesuar alıp takmana gerek kalmıyor. Gel bagajına bakalım arabanın.
Ben taşlarla koşar.
Bak nereden açılıyor bagajı bak. Büyük mü?
Evet.
üç yüz elli yedi litre. Senin bütün eşyanı alır. Kardeşinle beraber uzun yolculuğa çıkar mısınız? Bununla o biraz zor çünkü kardeşin hala puset kullanıyor. Çok teferruatlı eşyaları var. İkinizi beraber uzun yolculukta almayabilir ama şehir içi bütün yolculuklarda rahat rahat seyahat edebilirsiniz. Bak bir de önemli bir özelliğini göstereceğim sana. Bak bagaj nasıl oluyor? Eğer annenle ben siz olmadan bir yolculuğa çıkarsak bak. Bak şuraya gel.
Bak.
Buradan
Ben koku çıkartıyorum.
görüyor musun Selim? Bak görüyor musun ne oldu? Ne oldu? Dümdüz oldu değil mi orası? Katlandı koltuk, dümdüz oldu. Şaşırdın mı?
Evet.
Bak buradan bak. Buradan bak. Nasıl oldu? Gördün mü? Dümdüz.
Evet.
Oraya uzunlamasına bir şey yükleyebilirsin mesela. Düz olması çok büyük avantaj. Bak bir avantajını daha göstereceğim sana. Gel.
Çok güzel oluyormuş.
Çok güzel oluyormuş değil mi? Bak. Bir de bunu böyle katladık diyelim, tamam mı?
Evet.
Şimdi bak ne oluyor bak. Bak böyle katlanıyor. Böyle duruyor bak. Gördün mü? Koltuğu katladım. O şekilde bıraktım.
Baba bak.
Oraya, oraya ne koyabilirsin?
He?
Oraya saksı koyabilirsin. Bir tane büyük çanta koyabilirsin. Ya da mesela eve bir dolap taşıyorsun. Senin oyuncaklarının sepetlerine taşıyorsun. Oraya çok güzel yerleştirebilirsin değil mi?
Evet.
Bagaja sığmayan şeyleri. Böyle. Gel bir de motora bakalım şimdi.
Koşu koşu. Evet.
Koşa koşa bakalım. Önce buradan açıyoruz ama motoru. Gel.
Her zamanki gibi neredeydi?
Nerede?
Sen biliyor musun motor nereden açılıyor?
Nerede?
Bak burada, burada. Bak. Bak, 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 bak. Çektik, açıldı şimdi, gel. Gel şimdi motoru açalım. Bakalım kolay mı açılıyor, zor mu açılıyor? Bakayım neredeymiş, neredeymiş?
Şurada mı?
Şurada bir şey var. Heh, açıldı bak.
Nerede sıcak su var?
Sıcak su da var, silecek suyu da var. Soğuk su, sıcak su, motor. Bu turbo motor değil. Bu motordan biraz kısaca bahsedeyim sana. Şöyle izleyicilere gösterdikten sonra.
Babası nerede?
Evet, oradan açılıyor motor. Motor kaputu daha doğrusu. Oradan açtık. Bak küçücük bir motor bu. Şimdi elini çek oradan, kapatayım ben sana anlatayım. Bu motor bir nokta üç litre atmosferik benzinli. yüz iki beygir güç üretiyor. yüz yirmi üç Newton metre torku var. Bu ne demek biliyor musun Selim? Gel benimle ilgilen. Bu ne demek biliyor musun? Bu motor özellikle şehir içinde seni, anneni, babanı, herkesi rahat rahat, kardeşini de rahat rahat istediğin her yere götürür. Ha, Bodrum'a tatile mesela babaannene gidemez misin? Oraya da gidersin tabii. Biraz daha uzun sürer ama oraya da götürür. Bu motor böyle bir motor. Yaklaşık on iki saniyede sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza çıkıyor. Duydun mu beni?
Evet.
Bir de yüz seksen kilometre falan bölü saat maksimum hızı var. Gayet yeterli.
Ama bu neden geçmiyor?
Araba geçmiyor şu an. Gel. Bagajı kapatalım. Unuttuk. Bagajı kapatmayı unuttuk. Koş. Bagaj kapağı.
Sinek girmeden önde.
Sinek girmesin arabanın içine. Hadi kapatalım. Bak kapatmak çok kolay biliyor musun? Bak çünkü buraya abiler ne yapmışlar kapatmak için? Gördün mü, kapandı. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım.
Sinek de, sinek de orada kaldı.
Şimdi içine girelim arabanın. Biraz içinden bahsedelim. Biraz da kullanalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Selim, oturduk arabanın içine. Honda Jazz'ın. Şimdi bir sürüş gerçekleştiriyoruz. Kullanmaya başladım ben. Sen rahat mısın orada şu an?
Evet.
Güzel değil mi? Cam alanları bak bu otomobilde de fazla. Etrafını güzel görebiliyorsun. Ben de çok güzel görüyorum. Çünkü ön cam büyük. Yan camlar bizim A ve B sütunları dedi. A, A sütunu dediğimiz yerde B sütununa doğru giderken güzel bir şey var. Ee, cam daha var. Ekstra. Ben de çok rahat görüyorum. Aynalar da yeterli büyüklükte. Bak bu aynadan da seni biraz şöyle boynumu şöyle bir uzatıp kafamı uzatıp görebiliyorum. Ondan sonra e, otomobil dört metre uzunluğunda Selim. Aslında çok uzun bir otomobil değil. Zaten küçük sınıf diyoruz biz bu otomobillerin sınıfına. B segmenti. Ama e, diz mesafesi çok güzel. Bir üst sınıftaki otomobiller gibi. Mesela senin yerine orada annen de ya da benim bir arkadaşım da oturuyor olsa rahat edecekti. Çünkü dingil mesafesi uzun rakiplerine göre. Bunun nedeni de lastikleri en köşelere yerleştirmişler. O sayede iç mekan geniş olmuş.
Adeta bir kompakt M P V gibi. İçi bayağı geniş. Arka koltukları rahat. üç kişi rahat oturuyor arkada. E, önde de iki kişi. Gayet yeterli. Bir de, e, şey çok güzel senin. Bardaklık. E, iki tane burada var. Bak bir tane de burada var. Senin şişen şu an burada duruyor. Bir tane burada kol dayama var. İçi geniş. E, torpido gözünün içi büyük. Kapı içindeki gözler yeterli. Yani, e, fonksiyonel bir otomobil. Koltuk katlanma sistemini zaten göstermiştik demin. O da pratik. Bu yönlerde, e, yönlerden başarılı bir otomobil ama demin sen şey sordun değil mi? Cam tavan var mı diye.
Evet.
İstiyor musun öyle cam tavan olsun otomobillerde?
Evet.
Çünkü neden? Hoşuna mı gidiyor?
Evet.
Ne yapıyorsun o cam tavan olunca?
Bakıyorum.
Evet, bakıyorsun değil mi? Mesela şu an ağaçların altından geçiyoruz. Eğer cam tavan olsaydı ağaçları seyredebilirdin. Şu an seyredemiyorsun. Ama bu otomobilde o yok. Zengin donanımı var ama maalesef onu koymamışlar. Selim, yeni Honda Jazz Türkiye'de tek motor seçeneğiyle sunuluyor. bir nokta üç benzinli motor. Demin ayrıntılarını anlatmıştım. İki türlü de şanzıman yani vites seçeneği var. Bir tanesi manuel altı ileri. Bir tanesi de bu bizim kullandığımız C V T. C V T ne demek biliyor musun? Bir nevi otomatik şanzıman ama yani konforlu bir şanzıman ama kademesiz. Normalde şanzımanlarda bir iki üç dört falan diye gider biliyorsun. Bunda kademe yok. C V T hani tek vites gibi düşünebilirsin. Ama burada direksiyonda, direksiyon simidinde buraya bak kollar yapmışlar. Artı eksi işaretler var üstünde. Ben bak şimdi eksiye basarsam bak vites küçüldü. Artıya basınca vites büyüdü. Öyle kendin de biraz oyuncak gibi oynayabiliyorsun. Senin anlayacağın tabirle söyleyeyim. Ee, bir nokta üç litre demiştim. Ee, çeşitli donanımlar var ve fiyatları elli sekiz bin altı yüz lirayla yetmiş bin lira arasında değişiyor.
O çok hızlandı.
Ya? Evet, çok güzel hızlandık değil mi? Önümüz boş, o yüzden biraz hızlı gidebiliyoruz. Bir de burası şehir trafiğine kapalı bir yol. Özel girişle girilen. O yüzden böyle hızlı gidebiliyoruz biraz.
Yağmur yağıyor, şey akıyor. Ayak kızı damdan bakıyor.
Şarkım bittiyse şimdi ben izleyicilerimize otomobilin kokpitinden biraz bahsedeceğim. Yani şöyle sürücünün ve ön yolcunun kullandığı dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, aynı zamanda ayna elektrikli olarak katlanabiliyor.
Baba
Bu da dar sokaklarda geçerken ihtiyaç olduğunda önemli bir şey.
Şuraya bak, senin ıslak mendilini koyabiliyorum rahatlıkla. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çok güzel. Üçüncü bir bardaklık var. Buraya ben senin mesela şu an su kabını koydum. Burada park sensörü, E S P off, otomatik park, e, pardon şerit değiştirme ile ilgili, e, far yükseklik ayarıyla ilgili, e, butonlar var. Üst donanım seviyesinde, e, direksiyon simidinde çeşitli kumandalar var. E, koltuk ayarları manuel olarak gerçekleştiriliyor. Şuraya bir baktığımda C V T şanzımanın vites kolu, hemen ilerisinde iki bardaklık, bir tane geniş eşya gözü, H D M I girişi, bir U S B girişi ve bir, e, çakmak, e, girişi gibi on iki voltluk giriş daha doğrusu. Burada bir küçük eşya gözü daha, para konabilir mesela. Burada bahsettiğimiz kol dayama, e, hem sağ, e, ön, e, yolcu hem de, e, sürücü için koltuklar ısıtmalı, iki kademeli. Şimdi araca bir bineyim, göstereyim size. Şöyle bindim Selim arabaya. Bak, göstergeler gayet rahat anlaşılır şekilde, e, tasarlanmış. Mavi ışıklandırma benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bunlar, e, kolcuklar vites değiştirmek için kullanacağım canım.
Baba arabayı koyar mısın?
Şurayı da anlatayım, bitiyor. E, burada klima sistemi var. E, dokunmatik yapmışlar. E, üst kısımda da Honda Connect'in ekranı. Aslında bütün kumanda birimleri burada diyebiliriz. Navigasyon, telefon, bilgi ekranı, ses sistemi, radyo buradan ayarlanıyor. Diğer ayarlar ve, e, buradan da internete girebiliyorsunuz. Örneğin navigasyonu seçtiğimizde o anki, e, bulunduğumuz yer, şu an Belgrad Ormanı'ndayız. Ses sisteminde radyolar, seçmiş olduğunuz radyolar geliyor. Bilgi sisteminde bakalım neler geliyor. Mevcut sürüş, sefer sürüşü, e, ortalama tüketimler geldi.
Yağmur yağıyor. Sel akıyor. Ayak kızı damdan bakıyor.
Evet. Tekrar Selim'in şarkısına dönüyoruz.
Yağmur yağıyor. Sel akıyor. Ayak kızı damdan bakıyor.
Çok güzel. Teşekkürler Selim.
Bitti çekim.
Evet. Çekim bitti. Çok güzel bir çekim oldu değil mi?
Başka çekim yok.
Bugün yok, evet. Bugünlük çekimlerimiz bitti. Alkışlıyoruz o zaman. Büyük bir alkış Selim'e ve tabii ki bana da. <laughs> Baba Oğul testimizin sonuna geldik. Bir başka testte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Selim bay bay. Sizlerle vedalaşıp testi kapatmıştık ama dönüş yolunda Selim uyuyunca tekrar kamerayı açtım ve onu çekiyorum. İyi geceler Selim. Şşş, lütfen ses yapmayalım.